Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay. And it feels like I'm alone now. Oh, keeping track of what I know now. Yeah. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay. And it feels like I'm alone now. Oh, keeping track of what I know now. Yeah. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay. And it feels like I'm alone now. Oh, keeping track of what I know now. Yeah. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay. And it feels like I'm alone now. Oh, keeping track of what I know now. Yeah.
Herkese hayırlı günler diliyorum canlar. Merhaba hepinize. Bugün günlerden salı. Şu anda saat tam olarak 2. Biz dip bucak her yerin temizliğini yaptık. Eşim Kerim Alp'i şimdi bisiklet sürdürmek için dışarıya çıkardım. Ben de şöyle bir çıkayım. Hava çok güzel burada. 14 dereceydi şu anda. Maskemi elime aldım, çıkayım. Bir markete uğrayacağım. Tam buğday ekmeği alacağım ve yumurta alacağım. Hem de şöyle bir 6000 kadar bir adım atayım dedim. Yürüyüş yapayım. Güzel havaları değerlendirelim. Bakın mont bile giymedim. Normal hırkayla çıkıyorum dışarıya. Çağdaş'a giderim büyük ihtimalle. Bir çıkayım bakalım hava nasıl önce. Çok güzel benziyor ama hırkayla çıkacağım için eğer üşürsem geri dönerim. Çok fazla yürümem. Bir 6000 adım atayım, ondan sonra bakarız. Markete gittim geldim. Şu anda saat 3'ü çeyrek geçiyor. Şimdi çok güzel bir çörek yapacağım. Bu bizim oraların meşhur çöreğidir. Tarifini sizlere de vereceğim. Bizim oralarda Aksaray yöresi, hatta İç Anadolu yöresinde var mı tam olarak bilmiyorum ama Aksaray yöresinde var. 2 su bardağı ılık suyum var. Bir paket şöyle yaş mayam var. Güzelce ufalıyorum elimle. Bizim oraların meşhuru, hatta biz bayramlarda hep bu çöreği yaparız. Tatlı yerine, baklava yerine hep bu çöreği kullanırız.
Şöyle 1,5 yemek kaşığı da şeker kullanacağım. Elimle şu şekilde bir karıştırayım bunları. Sütümü ılıttım bu arada. Güzelce bir kıvama getirdim. Bunu güzelce bir yoğuracağım. Şöyle bir tepsi kadar çıksa, bir fırın tepsisi kadar çıksa yeterli olacak. Çok fazla yapmak istemiyorum. Belki yarına kahvaltıya da kalsa yeterli olacaktır bizim için. O yüzden fazlasına gerek yok. Mayayı şu şekilde elimle bir yedireyim iyice. Bu çöreği annem çok güzel yapıyor bu arada. Annem gerçekten harika bir <laughs> şekilde yapıyor. Malzemesi de çok az. Sadece süt, maya, toz şeker, tuz ve un var arkadaşlar. İçerisine daha sonra da tahin ekleyeceğiz. Ama ilk önce mayamızı bir aktifleştirelim. Hamurumuz birazcık mayalansın. Geri kalanını yavaş yavaş halledeceğiz inşallah. İçerisine alabildiği kadar un kullanacağım. Unun bu arada, yani nasıl diyeyim, hamurun çok yumuşacık, hafiften ele yapışan bir hamur kıvamında olması gerekli. Şöyle içerisine dökeyim. Şöyle yarım kaşık kadar da yemek kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tuzu çok fazla koymayacağım. Karıştıra karıştıra şöyle güzelce yoğuracağım. Çok az malzemeli. Eminim denedikten sonra siz de çok beğenirsiniz. Ben tarifini sizler için bırakacağım. Birlikte yapalım istedim şöyle. 3'ü çeyrek geçiyor. Yani şimdi yoğursam şöyle 4'e kadar mayalansa yeterli. Çok fazla mayalandırmanın gereği yok. Çünkü öyle çok fazla bir maya istemiyor arkadaşlar bu. Biz bunu sobada çekiyoruz. Yani sobada çörek çekiyoruz deriz oralarda. Fırın kullanmıyoruz o tarafta. Sobada yaparız genelde. Annem hep sobada yapar. Tadı da aslında sobada çıkıyor tabii ki ama biliyorsunuz şu anda soba olmadığı için biz de evimizde yapacağız inşallah. Zaten sık sık yapıyorum bunu.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time To be okay.
Evet arkadaşlar, hamurumu bu şekilde güzelce yoğurdum. Elimi de yağladım daha iyi yoğurabilmek için. Tamam artık hamurum. Gördüğünüz gibi çok az bir malzemeyle yaptım. Bu arada hamurum çok cıvık. Şöyle göstereyim. Bayağı bir yumuşak, ele yapışan bir kıvamda olması gerekiyordu. Çünkü çok sert bir hamur elde edersek bu sefer çöreklerimiz çok sert olacaktı. Yumuşak bir hamur elde etmemiz lazım bu yüzden. Şimdi ben bunun ağzını güzelce kapatacağım. Sıcak bir ortamda 4'e kadar, yani yaklaşık bir yarım saat 40 dakika kadar mayalandıracağım. Ondan sonra yeniden görüşeceğiz inşallah. Arkadaşlar hamurum yaklaşık bir yarım saattir mayalanıyor. Artık bu kadarı yeterli. Şöyle göstereyim. Zaten çok çabuk mayaya gelen bir hamur. Şurayı şöyle bir alayım. Şöyle bir iki elimle yoğurup havasını ilk önce alacağım. Elimi yağlıyorum tabii. Hamurumuz çok yumuşak olduğu için. Çok güzel, yumuşacık, çok güzel bir hamur elde ettik. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi ben şöyle büyük bir tepsiyle yapacağım. Fırın tepsisiyle yağ dökmüştüm. Onu şöyle elimle güzelce bir yedireyim her tarafına. Tabii küçük tepsilerde de yapılabilir ama ben bir yapayım, tam yapayım dedim. Aslında iki tane yuvarlak tepsi de çıkabilirdi bunun içerisinde. Şöyle elimle bir açacağım ilk başta. Şu şekilde. Bu aşamada ellerinizi yağlayabilirsiniz dilerseniz. Ben tepsideki yağ kullanıyorum şu anda. Şöyle elimle birazcık açtım. İçerisine tahin ekleyeceğim arkadaşlar. Bu çöreği biz tahinle yapıyoruz çünkü. Bu arada tahinim şöyle göstereyim. Ben BİM'den almıştım geçenlerde. Göz kararı. Biz tahini bol sevdiğimiz için biraz fazla ekleyeceğim. Tabii çok da fazla eklemeyelim, patlar bu sefer. Şöyle içerisine dökeceğim. Dilerseniz bunu peynirli de yapabilirsiniz. İç kısmına peynir de koyabilirsiniz.
Şöyle hamuru da alayım. Şimdi tekrardan bunu şöyle katlayacağım arkadaşlar. Birbirlerine tekrardan birleştireceğim ve yeniden açacağım. Tekrardan böyle bastırarak açıyoruz. Tahini dışına çıkarmamaya çalışalım. Önemli olan orası.
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way. I need some time to be okay.
Evet arkadaşlar, bu şekilde tepsiden iyice açtım elimle. Şöyle her tarafın eşit bir şekilde yayılsın diye elimle bastıra bastıra böyle hamurumuzu yırtmadan yaptık. Şimdi burada bir adet yumurta sarısı var. İçerisinde de bir tatlı kaşığı da yoğurt var. Çok az bir damla kadar da sıvı yağ var. Bunu da böyle üzerinden geçiyoruz. Bunu yaptığınız zaman üstü daha güzel kızaracak. Şöyle fırça yardımı ile her tarafını sürüyoruz. Şöyle. Yoğurdu çok fazla abartmayın bu arada. Hani çok fazla koyulmaması gerekli. Bir tatlı kaşığı kadar yeterli. Hatta mümkünse sulu kısmından da koyabilirsiniz. Bir adet de yumurta sarımız var. Şöyle etrafına süreceğim. İnanın bu bile fazla geliyor. Şöyle.
Her tarafına sürelim. Bu kadarı yeterli. Aslında orijinal tarifte üzerine susam yok ama ben susam da ekleyeceğim arkadaşlar. Bu arada ellerimin yağını hep sürdüm bu taraflara. Şöyle birazcık da ben susam ekleyeceğim. Susam da güzel yakışıyor çünkü. Evet, şimdi bir 10 dakika kadar tepsi mayası yapacağım. Ondan sonra 180 derecelik fırına göndereceğim. İyice böyle kızarana kadar, iç kısmı iyice pişene kadar pişe dursun bakalım. Evet canlar, çöreğimizin son halini göstereyim. Bir 10 dakika kadar çöreğimin kendine gelmesini bekledim, birazcık soğusun diye. Şimdi dilimleyelim. Bakalım çöreğimizin iç kısmı nasıl olmuş. Gerçekten o kadar çok güzel kokuyor ki anlatamam size. Bir de ayrıyeten yanında çay demledik. Çayla birlikte güzel gider. Kahvaltılık olarak da hazırladık yanına. Bugün bizim menümüz bu şekilde olacak. Şöyle iyice bir dilimleyeyim. Daha hala soğukluğu gitmedi. Şöyle dilimliyorum. Şöyle sizler için iç kısmını bir göstereceğim. İyice kestim şöyle. Tabii alt tarafı yapışmış arkadaşlar. Ne yazık ki. Yağlı kağıt sermemiştik. Şu şekilde göstereyim çöreğimi. İç kısmını kat kat oldu bakın. Gerçekten süper. Kat kat, yumuşacık, pufuduk. Tabii daha hala istediğim gibi soğumamış. Duman çıkıyor zaten gördüyseniz. O yüzden daha dağılıyor. Şöyle bakın. Dumanı üstünde gerçekten. Yumuşacık, pufuduk, harika bir çörek oldu sevgili takipçilerim. Tabii siz bu çöreği yaptıktan sonra pişince üzerine kapatın. Bir yarım saat kadar dinlenmeye bırakın. Çünkü daha sıcak olduğu için dağılıyor. Bizim evdekiler çok acıktığı için biraz acele ediyorum. Diğer parçasını da göstereyim şöyle. Tabii tahinli şart değil, peynirli de yapabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi bizlere afiyet olsun sevgili takipçilerim.